Restoran bulmama yardım ettiğin için teşekkürler.
Hayır, bu hiçbir şey değil Henry. Sadece yardım etmek istiyorum.
Bundan sonra her şey daha iyi olacak. Şimdi gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz en yakın arkadaşım.
Ah, hayatımda ilk defa iyi bir şey yaptım. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Charlie.
Charlie. Fredbear. Ne? Kardeşim öp.
Tabii efendim.
Öğle yemeğinde seni yemek istiyorum.
Bekle. O niye öldü? Hiçbir şey anlamadım. Ne bok söylüyorsun lan sen? Ne bok olmuş lan buna? Şey duymuştum, bazen çocuklar çok ağlayınca ölüyormuş. Bekle. Sanki o sakatlanmış gibi. Bence çok fazla dilek diledi. Ne?
Hey ezikler! Size bok gibi bir hediyem var.
Tabii efendim.
Bekle, burası niye bu kadar karanlık? Sıçtık, bu bir tuzak.
Evet, buraya ölmeye geldiniz.
Altın davet yeniden doğdu.
Özür dilerim. Kendimi göstermeme izin verin. Havalı mıyım, değil miyim?
Hayır, hiç değilsin.
Buna inanamıyorum.
Dummy.
Ben Tanrıyım. Neden Mecha Sonic'e benziyorum?
Oh my god! Oh my god! Yes! Yes!
Aa, merhaba. Mekan kapanıyor çünkü katillik olayları yaşanmış. Hiç sarı bir kostüm giydin mi ya da beş çocuk seni takip etti mi?
Hayır.
Tamam.
Babam izlemiyor. Sen harikasın.
Tamam, bu da ne? Yeni bir yer mi açılmış? Plastik animatronikler var. Sanırım katillik yapmayı... Zamanı.
Ya da hiçbir şey yapmam. Çenenizi kapatın aptallar.
Ekstra ruh zamanı.
Burada dur William. Seni tokatlamaya geldik. Yapamazsın. Yaparım lan. Hey suçlu.
Kapat çeneni.
Bir ay önce açıldık, şimdi robotlar bozulmuş. Böyle iş mi olur ya? Ee ne yapmayı düşünüyorsun?
Helikopter, helikopter.
Hoho, artık yüzüm ve kolum var. Hey merhaba merhaba ee, merhaba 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 merhaba.
Bu aptal araba neden hala devam ediyor? Takip et. Endişelenme, ben bunu hallederim. Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
War Machine Man is back through the breach.
Lanet olsun, bu sefer ne var? Olay, bana ruhunu vereceksin. Daha çok ölümsüzlük. Bunu kabul edeceğimizi mi sandın?
Vücudunun pili olmayacağız.
Karate antrenmanı yaptım, şimdi seni yeneceğim. Gel ve al bro. Sana göstereceğim. Güneş adam aktif edildi. Tanrı saldırısı.
Süs kişilik saldırısı. Kol kol bozukası.
İl saldırısı. Katil William tarzı. İle daha girişemezsin William.
We have done it!
Aa, o iyi. O beni öldürdü. otuz yıl komaya gireceğim. Söylemeyi unuttum.
Evet.
Hey Mike. Circus Baby'nin yanına git ve kız kardeşini özgür bırak. Çünkü beni her gördüğünde baba demesinden yoruldum.
Tabii efendim.
Abini dinle, o sana öğretecek.
Tak tak.
O kim?
İçine gireceğim.
Oh.
Ee,
Sen ciddi misin? Canlı bir palyaço içime girdi. Şimdi bozuk limon gibi gözüküyorum. Ve seni öldürmeye geleceğim.
beni bulamazsın.
Peki Henry Fredbear'ı yeniden açtıracağım ve seni bulacağım. Artık ben mor olacağım.
Oh God, don't fuck.
Hey Henry, yardımına ihtiyacım var. Babam kızını öldürdü. Bekle, baby nerede? Oo, şuna bak.
Sixty-one.
Eski animatronikleri bulduk. Hadi yeni bir pizzacı açalım. Ah, eğlence zamanı.
It's just a prank, bro.
Ah, sonunda uzun süreden sonra uyandım. Oh, bu yeni. Ah tanrım, böyle işin içine. Neden her seferinde bu oluyor?
Come on, fire!
Bekle. Ben her zaman geri dönerim.
How do what? What the fuck? You always win. You always win. You never give me.
Çeneni kapat. Şurada oyun oynamaya çalışıyorduk.
Gördün mü, ben her zaman... Aa, ben neredeyim? Hey sen. Sana bir hediyem var. Dokun ve al şunu.
Teşekkürler patron. Şimdi seni tamir edeceğim.
Hey, bekle ne? Çeneni kapat. Yardım edebilir miyim bayım? Evet, restoranı yok etmek istiyorum. Ne? Hayır! Şu gazeteye bir bak.
I know what this is.
What's the matter, scared?
Orada dur. Hayır.
Hadi al seni aptal.
Evet.
Dave Tran, Christ four, Anthony Inferno.
Daddy, why won't you let me play with her?
Father, it's me, Michael.
Elizabeth, Michael, Henry.
Bay William, sizden bir iyilik isteyebilir miyim?
Ya sen geri zekalı mısın?